Asrın felaketi olarak nitelenen altı Şubat depremlerinin üzerinden iki hafta geçti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kahramanmaraş merkezli depremlerin yoğun hasar verdiği Hatay'a bağlı Antakya ilçesinde incelemelerde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Hatay AFAD Müdürlüğü merkezine geçti. Buradaki Afet Koordinasyon Merkezi'nde gerçekleştirdiği toplantının ardından kameraların karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, deprem bölgesiyle ilgili eğitimden yardımlara, yardımlardan konut inşasına birçok noktaya değindi.
Deprem haberini aldığımız andan itibaren tüm bakanlıklarımızı, kurumlarımızı, belediyelerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı harekete geçirdik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, devletimizin tüm imkanlarını seferber ettik diyerek Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hasar tespit çalışmalarında sona yaklaştığını ifade etti.
Türkiye'nin seksen bir ilinden doğrudan bu işle görevli olanlar dışında arama kurtarma yapabilecek, enkaz kaldırma, yardım, güvenlik çalışmalarına destek olabilecek tüm kamu görevlilerini, tüm sivil organizasyonları deprem bölgesine yönlendirdik.